Hayırlı işler. Bugün Edirne, İpsala, İbriktepe'de 269'a 19 parselimizin tanıtımı için buradayız. Parselimiz asfalt yola 3. parsel. Tepe zirve konumda, çaplı, muvafakatnameli. Arazimiz gayet verimli. İpsala merkeze 7 kilometre mesafesi var. Şu kadrajda gördüğünüz alan. Yol başına kadar gidiyor. Yaz kış yolu açık. Sultanköy'e 2 dakika mesafede. İpsala Organize Sanayi 10 kilometre mesafede. Yerimiz muazzam, tepe konumda, çaplı ve muvafakatnameli. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun.